Dur. Seni bir telefon.
Van'da gördüğünüz gibi havalar çok güzeldir. Bu sene e, kar yağmadı. Van'da çok öyle bir eskisi gibi bir kar yağmadı. Kar az yağdı. Yalnız havalar çok güzel gidiyor. Güneşlidir gördüğünüz gibi. İnşallah böyle gider.
Memnunsunuz yani.
Yani aslında köylü olarak memnun değiliz. Ama şehirli olarak memnunuz. Çünkü kuru zeminde dolaşıyoruz. Ama köylü olarak düşünürsek karın yağmadığı ekinin olmayacağı anlamına gelir. Suyun olmayacağını, havanın kurak geçeceğini anlamına gelir. O da tabii ki köylü için biraz düşündürücü.
Teşekkür.
Valla bugünlerde havalar çok güzel gidiyor burada. Doğu yöresinde genelde bu aylarda havalar daha çok soğuk, daha keskin olur. Ama Allah'ın hikmeti, havalar güzel, gördüğünüz gibi oturmuşuz arkadaşlar, muhabbet ediyoruz. Bir sıkıntımız yok yani, iyi. Batıya nazaran burası gördüğünüz gibi çok güzel.
Memnun musunuz bundan?
Tabii ki şu anda bu ayda, bu yörede havaların böyle olması güzel, bir memnuniyet verici yani batıya nazaran. İstanbul'u görüyorsun. on santim kar yağmış, araçlar birbirine girmiş, insanlar feryat ediyor. Ama bizim burada kar yağdığında kırk santim, elli santim kar yağıyor. E, burayla orayı bir mukayese ettiğinizde büyük bir farklılık var ortada. Bu da Allah'ın bir hikmeti yani.
Baba çok şükür havamız çok güzel. Bazı memleketleri görüyorsun, İstanbul, İzmir, Antalya o tarafları görüyorsun. Çok soğuk olduğu için maşallah Van'ımız çok güzeldir. Biz Van'ımızda çok memnunuz. Millet geliyor, ayakkabıları batıyoruz. Bir ekmek kazanıyoruz yani.
Havalardan dolayı mı işler yok?
Evet. Havalar dolayı da mesela yağmur yağdığı zaman iş olmuyor. Kar yağdığı zaman iş olmuyor. Şükür Allah'a kar olmadığı için iş oluyor yani.